Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz kartonlarla dev bir ev maketi gibi bir şey yapmaya çalışacağız. Bu serinin devamı da gelecek ama ilk önce yani onu bir yapalım, öyle devamı gelecek. Her neyse, biz önceden hazırlıklarımızı yaptık. Bir küçük evimizi oluşturduk. Bir de şöyle bir büyük ev oluşturduk. Büyük evin daha kapısını yapmadık, yapmayacağız. Büyük evin içine böyle aparat eşya yapacağız. Yani buradaki buradaki benim odamdaki malzemeleri. Ha bir de böyle böyle minik belki şöyle bir şey yapmıştım. Yani robot kafası diye kullanacaktım ama onun da belki şöyle iki de şurası kapıyı kapı gibi kullanıp şöyle üstte şöyle tam gö- görünür şekilde de bir ev şey yapabilirim ya da ne bileyim şöyle iki katlı olan bir ev olabilir. Yani şimdi şimdi yapmaya başlayalım. Ben şey aletleri getireyim. O sırada siz de görsellere bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimi getirdim. Şöyle hemen hemen yapma yapımına başlayalım istiyorsanız. Heh, tamam. Şöyle bunu böyle, şunu şöyle şöyle, bir de şunu da şöyle üstüne alalım. İlk önce bununla ne yaparız diye düşündüm. Aslında bu yedek kartonlar da şurada duruyor. Onlardan da elbette bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani ama ilk önce şu iki evi birleştirmeye çalışacağız. Karton evi. Şöyle. Bu arada bu ikinci bölümün devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben de o zamana kadar karton karton bulmaya çalışacağım. Bulmaya çalışacağım ama. Hani yani bulabilirsem tabii. Özellikle bulabilirsem. Yani çünkü babam iş yerinde çalışıyor ve kartonların yerini o biliyor. Bu bölüm, bu bölümü ben niye yapıyorum diyorsanız, yani en azından hem bir el işi olur hem de bir arkadaşlarımıza böyle böyle yani ev yapalım diye. Yani bir buluş icat edelim diye. Buluş icat edelim derken bu arada şey yani şey kastım ben. Yani ben bunu ben icat çok severim. Ve geçen gün kartondan ne yapılır diye araştırırken bunu buldum. Güzel bir şeydi. Böyle çocuklar böyle işte benim gibi şey yapmışlardı. Böyle maket ev gibi bir şey yapmışlardı. İşte o biz de yapabildiğimiz şeyleri yapacağız. Yapamadığımız şeylerde yani öyle şey öyle yapacağız kısacası. Öyle yani. Şöyle bandımızı çift taraflı yapacağım ama. Tamam.
Şu annem de mutfaktaydı, bana çay getirdi. Çok teşekkür ederiz ona da. Yani çok teşekkür ederiz. Kısacası. Yani çok teşekkür ederiz. Daha ağzım sulandı şimdi. Neyse sonra eğer bir eğer eğer şey, şey olursa, video biterse çay içeceğim sonra. Evet hakikaten öyle bir şey yapacağım. Çünkü ağzım kuruyor yani. Şöyle şunu şöyle biraz şey yapalım şöyle. Ya. Ne? İyiyim iyiyim, video çekiyorum da baba. Şey babam da soruyor iyi misin diye, video çekiyorum dedim. Şöyle şunun altına da bunu koyalım. Böyle. Bu arada babam babam lavaboda yani sorun olmazdır inşallah. Çünkü o soruyor yani lavaboda ara sıra ellerini yıkarken. Eller hijyene önem veriyoruz arkadaşlar. Babamın babamın tedbiri de hijyen tabi. Ne yaparsınız? Şimdi büyük kolimizi alıyoruz. Büyük kolimizi aldık burada gördüğünüz gibi. Küçük kolilerin ikisini de birleştirip tam bir büyük kolye yakın bir şey elde ettik. Ve şimdi bunları ilk önce birleştirmeden önce şöyle büyük evi bir donatalım böyle. Bunun içinde getireceğim kağıt malzemeler. Bir bekleyin bir dakika. Bir dakika bekleteceğim. Kusura bakmayın. Ben bunun için evi arkasını kaplamak için keçe getirdim. Bu arada şöyle bir şey yapacağım. Bu, bu evin son bölümüne geldiğimde bundan sonra diyeceğim artık malzemeleri yapayım. Koltuk, sandalye falan filan yapayım diyeceğim. Ve öyle yani. Bir öyle bitireceğim bu evin bölümünü. Sonra belki isteyenler olursa yeni ev bölümünü çekeceğim. Çok iyi olacak yani. Şöyle hemen evimizin içini böyle kırmızı şeyimizi donatalım. Güzel bir kırmızı evimiz olsun. İçini şöyle göstereyim. Ondan sonra dışın, dış, dışını bir şey yapmamıza gerek yok. Böyle kalabilir yani. Sorun yok. Sonra bir şey biz bir şey onu düşünürüz artık. Şimdi bunu sonraya saklıyorum. Şimdi Şimdi evi birleştirme aşamasına gelelim. Bunun için bant kullanacağım. Yapıştırıcıyı neden getirdim bilmiyorum ama yani neyse. Belki lazım olur diye getirmişimdir. Bu arada arkadaşlar eve, evin içi, şu içlerine de biraz desen yapacağım. Ama ilk önce şey, ilk önce de biraz bir şey yani sistemi geliştireceğim. Şu an bu benim yapılık sistem. Burada benim görevlerim bulunmakta ve diğer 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 şeylerim bulunmakta. Şöyle hemen sistemi şurasını şöyle. Şöyle şunu da şöyle birleştirelim. Şöyle. Heh, tamam. İşte şu an gayet iyi gözüküyor. Sadece şurayı da şöyle ya yapalım şöyle dur bir dakika. Hemen şurayı da bir halledelim. Şu an böyle size gözükünce iyi gözüküyor diyecektim. Derken ev yıkıldı. Evimiz yıkıldı. Neyse düzeltiriz düzeltiriz. Oralara da bir kat destek yaparız. Bantla. Abone olun çünkü bant almam lazım. Sizin için bandımı harcıyorum. Yeni bant almaktan da çekiniyorum ama hadi hayırlısı neyse. Gerçi evde bir sürü bir sürü bandımız var yani. Onları kullanıyorum. Bir sürü bant olduğundan dolayı öyle yani. Şunu şöyle. Hı. Yani şunu da şöyle sabitleştirirsek tam olacak aslında. Ama Ha işte evet arkadaşlar, evimiz böyle bitti. Acaba diyorum ki şimdi bu eve desen de mi eklesek diyorum. Yani bir şey mi eklesek diyorum. Dur bir dakika. Legoları getireceğim arkadaşlar. Bir dakika. Buradaki gördüğünüz Legolar sayesinde yardım alarak özel bir bina binamızın temelini de atmış olacağız. Şunu şöyle binayı şöyle koyalım. Da. Binanın yerini de siz belirleyin. Şurası olsun, bence burası olsun. Ben belirledim ya da. Neyse. Şunu şöyle bir çekelim. Ondan sonra ne yapalım? Gözüme şurada bir şey takıldı. Ha neyse boşver, birleşmiş parça. Aa, bundan tank olur. Bir sonraki bölüme de tank yapalım, hatırlatırım. Hatırlatın da bir sonraki bölüme tank yapalım. Neyse. Şöyle hemen şuraya. Şöyle bir koltuğumuz olsun. Minik bir koltuk şurada. Şöyle koyalım. Şundan minik bir koltuk olsun ilk başta. Sonra başka ya da şöyle bir şey yapalım. Hmm, ne yapalım evimize arkadaşlar sizce? Ya böyle evleri yapalım. Ondan sonra içine bir şey yapmayalım yani. Böyle tasarlayalım yani. Kendi sitemizi oluşturmuş gibi oluruz yani. Derler ya site oluşturmak. İşte biz de öyle yapalım. Bence öyle yapalım. Bence de. Şöyle. Bence tankı da mı şimdi yapsak diyorum ya. Ya da araba gibi bir şey bu ama. Gerçi. Böyle bir araba gibi bir şey oldu bu ha. Çok güzel de oldu. Ya da diyorum ki siteyi sonraki bölümde robota mı çevirsek şöyle. Bakın bir. Aa gerçekten sitenin üstünü yaptık aslında. Dur bir dakika, burası da şey bölümü olur. Sağlık eğitim gibi bir yer olur yani. Neyse ne artık ya. Hakikaten ben o bölümü bilmiyorum. Ben ancak oluşturmayı biliyorum. Bir dakika arkadaşlar, şunu şöyle bir çekeyim. Heh. Beni rahat görün.
Her neyse şöyle şunu alabilirsek arkadaşlar bir dakika. Alamadım. Ben de alamadım. Ben de alamadım. Almışım. Almışım. Niye bana söylemiyorsunuz almışım diye. Ben almışım aslında. Hı, tamam. Kesemedim. Kesemedim. Makas kesmiyor. Makas kesmiyor. Aa, kesiyormuş. Da şurada da makas vardı. Evet, makas vardı şurada da.